Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Çöz abi, çöz.
Bir düşman.
Adam önümde. <laughs>
Tertemiz.
Adam kafayı sallıyor. İzleyin bunu yayından.
Sarmal bomba bir düşman kaldı. Tek tabanca.
<laughs>
Odaklan.
Okey.
Bir, bir kişi öldü orada.
Düşman görüldü.
Kur kanka, kırdım ben. Gördüm yerini.
Teleport var bir.
Hadi çıktı, smoke çıktı.
Ee, hooker, hooker. Hooker.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba çıktı.
Go save kanka.
Affedersin. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi.
Çok iyisin lan. Yarısını almıştır.
Yarısına kadar çözdü. Nice be, helal.
Helal sana be.
Helal!
Nesin lan?
Killjoy lan işte bu be!
Yapıyorsun bu boku, yapıyorsun bu boku abi, helal.
Spike yerleştirildi.
Geliyor. Kaçın bence.
Haklı.
Bir düşman
Uzun da o da.
Geçmiş olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kırılmadı kanka bu. Hani ulti bu kırılıyordu kanka. Hani bu ulti kırılıyordu.
Kırılıyor kırılıyor da kanka demek ki daha
Niye açılıyorsun ki oradan ama kimden C T'den işte. Hani zorluyorsun ki.
Son otuz saniye.
Soğuk attı buraya. B giriyor. B. B. Seç kal orada kanka. Ama B oynayacaklar.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Son on saniye.
Ay.
kırk bir. Bir tane daha site var.
Mermi yok.
Mermi yok.
Bir düşman kaldı.
Phantom var.
Site'daydı. Eline sağlık.
Amcık. Çık oradan çık. Bu ne yapıyor aga, sen ne yapıyorsun? Oradan nasıl öldüreceğim beni amına koyayım onunla? Allah Allah, <laughs> klip alın amına koyayım. Alın size klip. Amına kodum.
Nereye koymuş ya?
Ay Cypher'ını.
B B B B B B. B.
Vay helal.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Al sana klip.
Ya ni E'ye bastım. Allah kahretsin.
Karşı jetin ultisi açık ona.
Gel oğlum buraya.
Benim, benim açık.
Senin yerin burası. Senin yerini biliyorum ben.
Yani. Önüne çıkmayayım.
Biliyorum ben senin yerini.
Arkamda.
Saklanıyormuş bir. Push herif ya.
Şimdi.
Lamba geldi bir tane daha.
T P girsene.
Oy! A giriyorlar.
Abi adam iki ulti harcadı bana.
Ne yapıyorsun lan sen?
Oy!
Ya yalanı görüyor musun?
Yalanı görür Allah.
Bu taraftaydı. İşaretlediğim yerdeydi.
Giriyor.
Birden fazla düşman görüldü.
Hadi bakayım.
İki tane daha var orada.
Bir düşman kaldı.
Nasıl window aga?
Bu sonuncusuydu.
Gel gel Veli. üç, iki, bir.
Düşman yerde. Tarek gitti. Senin için.
Sage arkan gelecek. Sage, Sage arkan gelecek. C'de Sage şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen vurdum hocam.
Biri C'de, diğerini bilmiyorum.
İkisi de oradaydı sanırım. Jet oradaydı, Reyna'yı görmedim ben.
Reyna C'deydi kanka.
İkisi de oradaymış.
Bir düşman kaldı.
Solda solda side.
Alarm botu çıktı.
Sage oyna oradan.
Düşman yerde.
İp ip var abi bir tane.
Çok iyisin.
Döndüre çok güzel.
Aynen. Aa, bak rushlamış kanka, rushlamış ya.
Dursana, sızdım ben. Beni bilmiyor, bekle. Bekleyin, City gidiyorum. Hiçbir şey yapmayın. Windows'da bekleyin.
Helal, oynayın şimdi hafiften, oynayın şimdi hafiften. Öldü. Helal. Bir teleport. Teleport geldi biri.
İkisi de orada olabilir.
Orayı duvara atarsın lan, geldi geldi. Tamam last teleport. At duvarını ya, niye zorluyorsun? Tamam bitti bu kadar ya.
Kırma kırma kırma. Abi sen
Lan yok abi var ya, yaptın şovunu ha, helal olsun.
Hep beklerim böyle, son roundlara saklarım kendimi.
Aynen öyle, son roundlara.
Çok iyisin.
Bak var.
Lamba girdi, lamba lamba. Adam hamam abi.
One enemy remaining. thirty seconds left.
A P alsana abi, A P. Abi A P alsana abi. Abi A P alsana.
Alıyorum kardeşim. Sakin ol, sakin.
Duymuyor, duymuyor sandım da abi. Ama da öldüm, madar oldum zaten ama.
Helal.
Yok burada.
Ben dönüyorum yine. Bunlar hep çünkü oynadığı yere oynuyor. Helal abi.
You will not kill my ally.
yüz beş.
Aldım ben oraya ya.
Neden geliyor buraya? Hamam geliyor biri. Hamam, biri hamam, biri hamam.
One enemy remaining.
Çok iyisin.
Bir canı var.
Çok iyi.
Amir.
Helal kanka.
One enemy remaining.
Diğer ikisi bir arkası.
Silahımı aldı.
Aldım ya da slow. Duvar at.
Duvar duvar duvar. Bu nasıl duvar? Bu nasıl duvar? Bu nasıl duvar?
Güzel duvar, güzel duvar.
Oradan bizi porçöz yapar.
Var bir arkası.
Bakıyorum abi ben oraya.
Kaan Reis aleykümselam Kaan Reis. Bir anda.
Bomb buddy out. Got their own.
Bir tane daha var.
Evet.
For you.
Market tarafında.
One enemy remaining.
Neler yapıyorsun?
Ya çıkma onun içinden! İçinde sağda. Ya bırak ult ultimle seni öldüreyim, ace'imi atayım, niye?
Vuramıyor.
Geçti mi?
Sight'ta geçti.
Geçti geçti. Bir tek.
Diğeri de.
O da çözüyor şu an.
Solunda hemen bomba.
Eğime kaçtım bildiğin. Abi şaka gibi. Solda zannettim bombayı, sola çevirdim.
Uykulu vuruş.